Evet, arkadaşlarımızın on iki dakikalık bir dizisi varmış. Çok emek de vermişler. Bir izleyelim bakalım nasıl olmuş.
Sessiz olun. Tanrılar ve onların acımasız yiğitleriyle ilgili anlatacağım öyküye hepiniz kulak verin. Hiçbir şey yoktu. Ne toprak ne de gökyüzü. İlk önce gökyüzü ile toprak birleşti. Sonra da ateş. Böylelikle Calradia kıtası meydana geldi. Athena, Calradia'ya barış ve huzuru vaat etti. Ta ki Ares, acımasız yiğitlerini Calradia topraklarına salıncaya dek.
bin iki. Kuzey Torus.
Kuşlar için güzel bir gün.
Sana dün de söylemiştim, bugün de söyleyeceğim. Ordunu topraklarımdan çek.
Açıkçası topraklarını sevdim. Askerlerini de sevdim. Bence kalacağız.
Bu seslendirme süper.
Dün cesurca savaştılar. İyi değildi ama cesurcaydı.
Senin için savaşmazlar.
Battanyalılar da öyle demişti. Nordlar ve Vlandiyalılar da. Şimdi hepsi benim için savaşıyor.
Tüm cihandaki kıtalara sahip olamazsın Victor.
İskender Büyük değil mi o?
<laughs>
Çok büyük, senin için bile.
Yüce Athena adına yemin ederim ki çok kan dökülecek.
Bir anda arkanı dönüyorsun ve daha önce yüzünü bile görmediğin bir adam tarafından kafan uçuruluyor. Daha henüz Helios batmadı. Topuklamak için henüz daha...
Siz buraya savaşmak için değil, Epikroteya topraklarını korumak için geldiniz.
Aslansın amca.
Madem Yüce Helios'a bu kadar sadıksın, kılıcını sıkıca kavra ve Helios'un göz alıcı ışıkları altında adam kes.
Bir katliam daha görmek istemiyorum ama beni buna mecbur bırakıyorsun. Pekala, dediğin gibi olsun. Katliam vakti!
Çekimler güzel olmuş ya, hoşuma gitti. O kan efektinin çıkışı çok epik durmuş ya.
Yalnız bak çakallık yapmışsınız. Kuzeyitlerin hepsi sağlam birlikler. İmparatorluk birlikleri çöp. Şimdi burada Kuzeyitlerin kazanacağı belli. Ama neyse tamam bakalım. Güzel gidiyor. Arapçılık yapılmış.
Kralım, General Alexios ordusuyla beraber değil.
Nerede bu adam?
Generali bulması için ulak gönderdim.
Tamam, gidebilirsin.
Abi şu arada bazen giren tipler var. Çok iyi ses tonları ya. Şimdi diğerleri tamam hepsi profesyonel seslendirmeci olmasına gerek yok ama bazıları aradan çıkıyor, çok yükseltiyor yani şeyi, o seviyeyi. Vate yakınları.
Bugün güzel bir gün. Evet evet. Kesin kararım güzel bir gün.
Merhaba efendim. Beni Kral Victor yolladı. Sizi bulmam söylendi.
Bu haberi verene kadar her şey çok güzel ve yolundaydı çocuk. Kralınla sonra konuşurum.
Efendim, hemen gitmeliyiz. Kral orduyla birlikte sizi bekliyor.
on sekiz yıl önce ne olmuş?
Artık nasıl savaşılacağını öğrenmeye başlamak için hazırsın. Lakin ne için savaşman gerektiğini henüz bilmiyorsun. Şimdi anlatacaklarımı dinle Alexios. Askerler niçin savaşır?
Kralları için.
Evet, kralları için savaşırlar ve onun için ölürler.
Evet.
Ama sen hiçbir zaman bir kralın için savaşma.
Peki kim için savaşmalıyım?
Kimse için, kimse için savaşma Alexios.
Peki ya Ares?
E, bitti mi ya, ne oldu?
Peki o?
Yalnızca kendin için savaş. Yalnızca kendin için Alexios. Ve asla merhamet etme.
Neden? Neden merhamet etmemeliyim ki?
Çünkü merhamet etmek insanı zayıf düşürür. O yüzden kimseye merhamet etmemelisin. Merhamet ettiğinde ne olur biliyor musun? Seni keklik gibi avlarlar. Merhameti unut Alexios.
E- efendim, hakkınızda duyduğum hikayeler doğru mu? Taktiksel zekanızın iyi olduğunu söylüyorlar. Yenilemez savaş taktikleri yaptığınız söyleniyor.
Öyle olsaydı şu anda burada olmazdım.
Bakalım ileriki bölümlerde falan anlatacak. Ha bu birkaç bölüm. Ha birinci bölümmüş lan bu, tamam.
Belki de Ares'in seni kutsaması için yarını beklemeliydik.
Ares'in beni kutsamasına ihtiyacım yok yaşlı kral.
Bana merhametin olmadığı gibi tanrıların tanrısı Ares'e de merhametin yok. Umarım Ares seni bir gün lanetler.
Her zaman yanıldığın gibi yine yanılıyorsun kralların kralı. Ares yalnızca kendisine merhamet edenleri lanetler.
Seni!
Kralım, sakin olun. Unutmayın, bu adama ihtiyacımız var. Ne de olsa Calradia'nın yeni kralı Alexios olmayacak. Bırakın o orduyu kontrol ettiğini sansın. Bu topraklar sizin olduğunda ona istediğinizi yaparsınız.
Yalnızca şimdilik o adama sabır göstereceğim. Tüm bu Calradia toprakları benim olduğunda o onursuz adama merhamet neymiş göstereceğim.
Bu kadar gevezelik yeter kralların kralı. Çekilsen iyi olur. Ares'in ayaklarıyla çiğnenmek istemezsin. Kılıç kardeşlerim, beni dinleyin. Bulunduğum noktaya geri çekilin. Süvariler, benimle gelin.
Güzel, tepe savunması mantıklı. Ama Kerkit'sin, şey kuzeysin sen. Atlarını kullansana.
Kralım, geri çekiliyorlar. Hücuma geçelim mi?
Hayır. Ne yapmaya çalıştıkları belli. Güzel bir mevzi bulup oradan bize karşı kendilerini müdafaa edip üstünlüğü ele geçirmeye çalışıyorlar. Onları takip etmek bizim için idam olur. Hepiniz bir arada kalın. Kimse benim emrim dışında yerinden ayrılmayacak. Piyadeler, kalkan duvar oluşturun. Okçular, emrim ile birlikte atışlara devam edin.
Okçuları tırt ama bunların. Aslında Tatarya'yı diğerlerinde kuzeylerde normal yaylı ok olması gerekmiyor mu?
Ne yapıyor bu adam?
Yüce Ares aşkına!
Ok atıyor lan, bir şey yapmıyor. <laughs>
O adi herif tüm ordumu heba edecek.
Ama iki ordu da benzer renklerde ya. Diğerinin komutanıyla diğer birlikler aynı renk ya, biraz karışıyor.
Kuzey değil mi? Ha pardon. Dur bakalım.
Hücum!
<laughs> Atları basıyor.
Herkes saldırsın. İki ayak üzerinde hiçbir epik rotayalı görmek istemiyorum.
Bitti abi, tamam. Sağlam. Şimdi abi şunu soracağım. Bu ikisi de aynı millet mi yoksa farklı hayali milletler mi oluşturdunuz? Farklı hayali milletler, tamam. Calradia toprakları içinde. İkisi de hayali millet, tamam. Ben de bir kuzey diyorum, imparatorluk diyorum falan. Tamam, böyle devam edelim. Oh temiz. Yazık keklik gibi duruyor ya.
Kralım, artık orduyu kurtaramayız. Hızla geri çekilmeliyiz.
Geri çekiliyoruz, geri çekiliyoruz.
Bitti mi? Şöyle bir yorumlayayım. Hikayenin daha akılda kalıcı olması için başlangıçta o milletlerle ilgili bir kısa böyle özet geçebiliriz. Hani Ares'ten bahsedilmiş, mitolojik kavramlardan, tanrılardan bahsedilmiş, o hayali olduğu anlaşılıyor başta ama işte devletin renkleri falan derken benim kafam karıştı mesela orada. Savaş alanından bizi sürükleyip hani şey yaptınız ya şurada, bir köye ışınlandık ya. Buradaki gibi bir iki tane daha böyle savaş alanına uzaklaşıp bizi konudan ayırıp konuyu biraz anlatabilirdiniz.
Beni Kral Victor
Daha güzel olur, daha anlaşılır olurdu o zaman. Ama çekimler çok hoş olmuş bir kere. Seslendirmeler, yani sonuçta hepiniz profesyonel değilsiniz, ona rağmen çok sırıtmadı yani, öyle söyleyeyim. Hele arada bazı şeyler var. Bazı seslendirmeler var. Çok iyiydi yani, onlar profesyonel seslendirmen de olabilir. Belki parayla yaptırmışsınızdır. Çok iyiler de vardı. Arada sırıtanlar da vardı. Onları düzeltirsiniz. Yani daha kaliteli mikrofonlarla yapabilirsiniz ya da. Tamam, bakalım ona.
Epikrotea hiçbir zaman fethedilemedi. Hatta bazı kişiler asla fethedilemeyeceğini söylerler.
Epikrotyalılar o yüksek surların arkasında güvende ve dokunulmaz olduklarını sanıyorlar. Tanrıların onları koruyacağını sanıyorlar. Oysaki tanrılar güçlülerin yanındadır.
Haklı.
Abi, beni seviyor musun? Yani beni herkesten korur muydun?
Hey köy halkı! Kral Hektor'un buyruğudur.
<laughs> Güzel.
En sonunda sen tüm cihana gözlerini açtın sevgili kızım.
Aileni tanıyorum Leonardo. Onları özlüyorum da.
Davranın.
Victoria! Hayır, Victoria! Aç gözlerini. Victoria!
Bu gördüğüm en dehşet verici savaş olacak.